Bir hata oldu. Videoyu tam çekiyordum. Sesi aç, açarken video durdu. Ama neden durdu? Tam milattan kalma üç yüz yılından yaptığım içeride kalma şey bu. Video çekmiyorum. Bana vuruyorsunuz mu? Arkadaşlar dursanız abi. Ben kamerayı ayarlayacağım. Öleceğim zaten. Öldüm tamam. Geleyim. Şimdi kamerayı tam oturtmuştuk. Ha tamam bak bu ekran görünüyor mu lan? Aha tamam bu tam P S dördü gözüküyor. P S dört bile görünüyor buradan. Tamam. Seçiyorum. Miraç Pekin'e iyi seyirler diler. Asel'in ezik kumparası. Bunu hemen açalım. Kızdım galiba. Ay neyse videodan sonra ben yaparım. Hop aman. Tamam küfür etmeden devam. Türkiye'de küfür etmeden bir saniye bile hayatta kalınmaz. Yalan oluyor. Tıt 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 tıt. Tıt. Oynayışımı kaybetmişsin ya. Oynayışımı kaybetmişim. Hop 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 hop. Hop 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 hop. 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 Oynayışımı kaybetmişim. Ben eskiden daha güzel oynadım. Kanalın eski yoruma bakın. Ben geliştirmiştim. O da çok kötü oynuyordum. Ama artık bunun videosunu ve bunu oynamadıkça tık bu oyunun oynamasını musun? Bir de bu kolla oynuyorum şu an. Hem çakma kol, diğer iki kol orijinal. Ben şu an çakmayla oynuyorum. Ne kadar güzel. Diğer iki kol orijinal. Ben gitmişim çakmayı sevmişim. O da şu mavi diye. Mavi daha güzel oluyor ama biz her zaman bunu yiyeceğim. Türk askeri buludur. Bakın Sony yazısı yok. Çakmayı ele veren şey Sony yazısı, Sony yazısı yok. Bak burada bant koymuşlar, koymamışlar, buraya koymuşlar. Burayı ben sökmedim. Tamam ama yine de çalışıyor. Ama eskiden bozuktu bu.
P S tuşu çalışmıyordu, tamam. Saz aletine zarar vermişti bir de. Ben de YouTube'dan baktım. PlayStation dört bozuk kol nasıl edilir diye saz aletine falan P S tuşu da çalışmıyormuş. Benimki daha iyiydi. Vallahi dedim. Tekrar bir kere denediğimde şey oluyordu. Neydi? P S şöyle burada mavi, açık mavi yanıp iki dakika açık mavi yanıp daha sonra duruyordu. Yani azıcık yapılmıştı. P S tuşuna bastıkça yapmıştım ama daha sonra zaten tekrar çalıştırdım. Ama bak şuraları falan bozuktu. Buraları falan bozuktu. Bayağı bozuk. Şimdi burada burayı bozabilir miyim? Keşke oyunda bu olsa ha. Burayı bozup gemiyi patlatıp çok güzel olur. Ama olmuyor. Grafikleri yüz on altı gigabayt bu ya. Ama iyi, yüz on altı gigabayt da yani ben bunu zannetsem elli beş gigabayt falandır ama yüz on altı gigabayt. Ayrıca kullandığım silah. Süper kullandığım silah. Dıdıt dıdıt dıdıt. Tamam bayım, özür özür özür. Lütfen git, lütfen teslim oluyorum. Teslim oluyorum. Sonra da teslim olma ekleseler ne güzel. Ha, daha zevkli olur. Hem böyle gıcık olmazsın. Ölürken. Lütfen. Bayım. Bulmazlar değil mi? Bulamazlar ya. Bozarım. Aynen. Erik dalı gevrektir. <coughs> Azıcık hastayım. O da az. Benden misin lan? Değilmiş. Arkadaşlar biz size bir şey göstereceğim. Bakın bizim takımdakiler full bot. Onların takıma bak. Dünyanın en iyi oyuncuları. Bak baksanıza. Allah Allah. Ben Astar bile yok ya. Ben Astar bana maçıma bir geliyordu. Şimdi daha iyileri geliyor derler. Alan. Gelme gelme. <laughs> Gel. Kız. Ayda erkek olduğum için erkek diyeceğim. Erkek. Otur lan yerine. Gel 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 buraya. Lan vuruşum bile değişmiş lan. Benim bu iki saniyeye bile bir iki saniyeden az bile öldürürdüm. Şimdi ama daha iyi olmuş grafikler. Sanki gün yeni karakter eklendi mi oyuna? Yeni kostümler falan. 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 <laughs> Yemiyorum. Ağzım dilim de yutmuş. Bu oyunu oynamamın. Oynadığım ilk oyunda. Of ya, bu oyunun grafikleri çok kötüymüş. dokuz milyar kere oynadığım oyun oynarken oyun çok güzel ya. Hayda ya, aksesuarlarım da bitti. Ölecektim zaten, mecbur ölecektim. Sen bana ne diyorsun? Dur bir bakayım. Bunu mu seçeceğim ya? Bilemedim. Bunu mu seçeceğim ya? Bilemedim. Bu da çok iyi. Lan bu değil. Ya. Hayır hayır, bari paraya gitmesin ya. Lan yeni şey mi eklen eklendi, bu çıkmıyordu. Yorumlara açıksa yazabilir misiniz? Bu çıkmıyordu ya. Bak. Şu kostümünü değiştirsinler ya. Baksana onlardan gibi asker kostümü. Onlar da asker kostümü ya. Karıştırılıyor. Çok zor. Lütfen beni öldürmeyin bayım. Ben daha sadece masum birisiyim. <laughs> Masum dediğim insan. Dot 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 dot. Al sana. Ee? Masum dediğim insan. Dot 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 dot. Nerede hepsini yapmaya geldim ben. Ulan öldürmeseydim bayım ya, ben öldürecektim. Kimsin sen? Ah, bu kadar.
Nereye sıkıyorsun? Sen mi sıkıyorsun? Tamam gel. Buraya. Buraya gel, buraya gel. Buraya gel, buraya gel. Sen mi? Anam anam anam. Kalmış ya. Yazık oldu. Ama neyse. Neyse, aksesuar harcamak benim görevim. Bu şeyleri yırtılmış ben. Böyle bu çok iyi kostüm. Ama azıcık fiyatı tuzlu. <laughs> Oyunda kırk beş bin liraya falan var. kırk beş bin oyun parası falan var. Ben de diyorum bu oyunu kaç senedir oynuyorum. Babama sordum. Baba bu yirmi dokuz T L mi? yüz yirmi dokuz bin T L mi? yüz yirmi dokuz dedi. Ben de zannettim lan. Ben maç yaparken bir maçta üç yüz vermiyor muydu lan bu oyun? Ben nerede harcadım bu paramı? Açıl şuşam açıl. İçeride dönüyor yani. Ama olmuyor. Arkadaşlar burada su az önce oynayınca su, göstereceğim tuz bitince ama ya direkt çıkıp göstereyim ben. O gezegen şey oldu. Ben ilk oynadığımda Starkill Basya. Ha, o gezegen ben ilk oynadığımda dışarı çıkmamıza izin vermiyordu. Ama şu an belki Ayaz'a kaldırma şakası yaptım. Gerçekten kaldırabiliriz. Çünkü artık çıkabiliyoruz ve eski yerlerden gidemiyoruz. Ne desem eski yerlere gidemiyoruz. Yani şu an burada ben buraya bastığımda gezegen olacak ama yavaşça su, surada gezegen kalkacak. Tek bu play'de oynayabileceğiz. Anladınız? Neyse azıcık bir şey alalım. on T L'miz varmış. Hiç yok. Azıcık başka oyunlar da oynayalım. Bir maç yaptık. Bu oyun artık beni sıkıyor. Artık sıkıldım ya. Yeni oyun yüklesin. Neyse e-futbolla yapalım. E-futbol. Ben bu oyun telefondan kaldı elli dokuz gigabayt. Allah Allah. Telefonda bu oyun iki yüz gigabayt ama hiçbir farkı yok. Benim beynim yok. Acaba kandırılıyor muyum?
Ama PlayStation'da şöyle bir gizlilik var. Söyleyeyim. P E S iki bin yirmi oynuyorsun ama telefonda oynayamıyorsun. Oyun artık geçiyor. Bak. Benim oynadığım son oyunlar FIFA, God of War. God of War'da da bir yerde kaldım. Nasıl yapacağız diye bunu çalışıyorum ama çok zor. Ama oraya kapı yapacaklar diyor. Belki videosunu çek. Şimdi başlamak için ne diyor? Tamam. Arkadaşlar bu video burada bitsin. Telefonum şarjı yok. Azıcık şarja takıp geziyoruz. Azıcık da Notebook oynuyorum. Bildiğiniz gibi hile. Ben Roblox oynayabiliyorum. Bu arada arkadaşlar nasıl oynayabiliyorum ipim. Orayı söyleyemiyorum.